Sokakta olanları biz buraya getiriyoruz. Bunları tedavi ettikten sonra tekrar getirip sokağa tekrar geri bırakıyoruz. Bizim buradaki görevimiz bu.
Hadi gelin Can. Can hadi.
Yok, yemezler. Hadi siz biraz sevin. Ben de şöyle kenardan sizi seyredeyim.
Bugün geldik işte hayvan hayvanları ziyaret ettik. Sokakta yardıma ihtiyacı olan hayvanları gördük. Hocalarımız sağ olsun hepsine çok iyi bakıyorlar. Gördük de biz de sevdik, sevindik işte. Hocalarımızla beraber gezdik, eğlendik. Daha önceden de hayvan besliyordum. Şu anda besliyorum. Hayvana olan ilgim daha da fazla oldu.
Bazı köpekler çok hoşuma gitti gördüğüm. Bazı hiç görmediğim köpekler var. Yavru tatlı köpekler var. Önceden de hayvan istiyordum. Mesela köpek falan istiyordum. Şimdi daha çok isteğim var ve ben de e, şey e, beslemeyi düşünüyorum.
Evet. Yanında da
Çocuklar bir de bir alkış alalım buraya. Alkışlayın.